Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün yine sizlerle buluşturmak istiyorum kuşları arkadaşlar. Ya bu da bunu tahrik ediyor. Yumurtlayacak bugünlerde bu ikisi de. Birbirini kovalıyorlar. Arkadaşlar, içeri su damlamış. Şöyle. Bilmiyorum görüyor musunuz? Ee, delik falan yok. Terleme var. Terlemeden dolayı arkadaşlar su damlamış. Şöyle kuşları size göstereyim dedim bugün de. Birkaç tanesi bile halsiz gibi görünüyordu. Onlara ilaç tedavisi yaptım. Çok şükür Allah'ın izniyle.